Hayatta yeri doldurulamayacak tek varlık anne herhalde. Annemizi kaybettik. Çok üzgünüz. Söylenecek bir şey yok. Allah rahmet eylesin mekan cennet.
Nasıl bir süreçti sizin için? Nasıl geçti son dönemleri?
Zorluydu tabii. Hem yaşlılık hem hastalık. Hakikaten çok üzücü. Annelerin yaşı olmuyor. Kaç yaşında ölürse olsun hayattan göçünce hakikaten çok zor oluyor. Anne. Onun için anne kayıplarını çok iyi anlıyorum. Bütün annesini kaybedenlere de Allah'tan rahmet. Ablam.
He, başın sağ olsun. Başın sağ olsun. Allah sabır versin. Başın sağ olsun.
Ünlü sanatçı Ercan Saatçi'nin en acı günü, annesi Nezahat Saatçi hayatını kaybetti. 1990'lı yıllarda İzel Çelik Ercan grubuyla müzik dünyasında fırtınalar estiren, sonrasında solo kariyerinde de önemli başarılar imza atan Ercan Saatçi annesi Nezahat Saatçi'nin vefat haberiyle sarsıldı. Ünlü sanatçı acı kaybını sosyal medya hesabından duyurdu. Nezahat Saatçi bugün Şakir'in Camii'nde kılınacak cenaze namazının ardından Karacaahmet Mezarlığı'nda toprağa verildi. 1990'lı yılların unutulmaz müzik grubu İzel Çelik Ercan ile bir döneme damga vuran, ardından kariyerine solo yani yalnız devam eden müzisyen ve yapımcı Ercan Saatçi büyük bir acıyla sarsıldı. Ünlü sanatçı annesi Nezahat Saatçi'nin hayatını kaybettiğini sosyal medya hesabı üzerinden paylaştığı bir gönderiyle duyurdu. Nezahat Saatçi'nin cenazesi bugün İstanbul'daki Şakir'in Camii'nde ilkindi namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından Karacaahmet Mezarlığı'nda toprağa verildi. 1992 yılında yollarını ayıran İzel Çelik Öz, Çelik Erişçi ve Ercan Saatçi üçlüsü 2022 yılında hayranlarını şaşırtan bir kararla tekrar bir araya gelmişti. Yeniden sahne almaya başlayan grup nostaljik şarkılarla büyük bir beğeni toplamış, Türkiye genelinde verdikleri konserlerle eski günler aratmayan bir atmosfer yaratmıştı. Ancak ünlü sanatçı Ercan Saatçi annesini kaybetti. Yaptığı açıklamada ise şunları söyledi. Acı kaybımız, biricik anneciğimiz merhum Hikmet Saatçi'nin kıymetli eşi Uğurcan Saatçi, Hülya Saatçi, Önal Saatçi, Ercan Saatçi'nin biricik anneleri Mertcan Önal'ı kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Busenaz Saatçi, Zeynep Saatçi ve Ali Sinan Saatçi'nin biricik babaanneleri Nezahat Saatçi'yi kaybettik ifadelerini kullandı. Ercan Saatçi'nin annesi Nezaket Saatçi bugün ikindi namazına mütakip Şakir'in Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Karacaahmet Mezarlığı'nda toprağa verildi. Ercan Saatçi ise gözyaşlarına hakim olamadı.
Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.